Abi savaş kutusundan zaten ben küsüm yani, aram hiç. Aa, yıldız gücü. Savaş kutusu, gözlük.
Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın en ucuz teklifini alacağız arkadaşlar. Tabii ki bir tane almayacağız arkadaşlar. Bizim burada yani 9 liralık tekliften daha ucuz bir teklif geldi mi daha önce inanın bilmiyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla en ucuzu buydu arkadaşlar. Yani tabii ki zamanında var mıydı? Şöyle hafızamı yokluyorum ama herhalde ben bundan daha ucuzunu görmedim arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda bunu alacağız. Biliyorsunuz ki işte gördüğünüz gibi oynamak lazım YT, yani kendi hesabımdayım. Bir de bizim kutu açılımları yaptığımız hesabımız var. İkinci hesabımız. O da kendime ait. Ondan da alacağız arkadaşlar. Tabii ki onun dışında bir de yani şimdi kendime alıyorsam kedimiz Mişa var. Kedimiz Mişa'nın hesabını almadan da olmaz. Yani kendime alıyorsam ona da alacağım. Tabii ki işin içerisinde kedimiz Mişa varsa uğurlu gözlüğü de var. Şimdi arkadaşlarımız diyecekler ki ya bu ne gözlük ne yani, böyle küçücük gözlük mü olur falan. İşte bu Byron gözlüğü, Byron'a da benziyor arkadaşlar. Bu gözlüğün uğruna inanmayan arkadaşlar birazdan belki inanırlar diye düşünüyorum ki inşallah inanırlar. Yani çünkü bu gözlükle ne zaman kutu açılımı yapsak karakter çıktı. En son yaptığımızda çok az kutumuz vardı, çıkmadı. Bakacağız arkadaşlar. İşte ilk önce kendime bunu alayım. Yani şimdi kendimi alayım da abi benim kendi hesabımdaki her şey tamam ki bana gelebilecek bir şey de yok. Yani şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hemen dükkana bir girelim. Kutumuza bir bakalım. Kutu oranlarımız abi altın verecek. Yani orası kesin, başka bir şey vermeyecek. Yani mecbur altın için alacağız ama şimdi 100 altın buradan alırsak kutulardan da altın gelirse bence bayağı karlı olacak. Neden derseniz arkadaşlar bakın 150 altın 20 elmas. 150 altını 20 elmas karşılığında alabiliyorsak bence iyi bir teklif, güzel bir teklif arkadaşlar. O yüzden bunu her türlü alacağız, almamız gerekiyor. Bakalım şöyle ilgimizi çeken kostüm var mı? Abi Dynamike'ın kostümü çok fazla. Brock'un kostümü var. Jin'in zaten kötü Jin kostümünü kullanıyorum ben. Burada işimize yarar, hoşuma giden çok fazla kostüm yok. Tabii ki bunlardan al dediğiniz varsa onu da yorumlar kısmına yazın. Bir de arkadaşlar yorumlar kısmına gitmişken bir tane de like atarsanız, yani bu tarz videolara çok fazla like gelmiyor ama İnşallah buna gelir diye düşünüyorum. Gelir herhalde değil mi? Gelmez de hani gelirse diye söyleyeyim dedim. Evet, ilk hemen şunu alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık mı? Aldık herhalde değil mi? Bastık, aldık. Hadi hadi bekliyoruz ve evet hazırsınız diyor. O zaman biz de hazırız. Uğurlu gözlüğü burada almaya gerek yok. Çünkü burada bir şey çıkmayacak arkadaşlar. 10 elmasımızı almış olduk. 10 elmas 100 altın. Altın severim. Çünkü altına ilerleyen zamanlarda çok ama çok ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Evet.
Ne gelecek? Hiçbir şey gelmeyecek. Sadece altın gelecek. İyi. Bir de ooo 606 altın. Arkadaşlar şimdi kâra bakın birazdan. Bak 606 altın geldi. Bir de jeton katlayıcı geldi. Şimdi jeton katlayıcıyı da geçtim. Jeton katlayıcıları çok severim ama bak abi buradan ne geldi? Şöyle altın bazında hesaplarsak yani 450, hani 150 de oradan dersen yine 550, yaklaşık 70 elmas gibi bir kazancımız var. Bir de 10 elmasımız var. Bence gayet güzel bir açılım bizim için. 606 altında güzeldi yani. Şimdi ikinci hesabım olan kutu açılımlarını yaptığım oynamak lazım YT2 hesabına geçelim arkadaşlar. Ve oradan karakter gelir mi bilmiyorum. Yani muhtemelen gelmesi gerekiyor. Yani nereden baksan 60 taneden fazla mega kutu açtım. Çok çok uzun zamandır karakter çıkmıyor. Gözlük de buradayken bir şansımızı deneyelim. Bir tane mega kutu zaten. Evet arkadaşlar, şu an ikinci hesabımdayım. Ya bu hesap benim ikinci göz ağrım. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, bu hesabı o kadar çok seviyorum ki. Yani burada bakın zaten şu an bazı karakterlerimi yükseltmedim ama ondan sonra artık yavaş yavaş onları da yükselteyim dedim. Hatta sizlere sormuştum artık yavaş yavaş aksesuar almaya başlayalım mı diye. Sizler de tamam dediniz, almaya başla dediğiniz için bazı karakterlerimi yükseltmeye başladım. Şimdi buradan da bu teklifi alacağız. Abi burada Mortis teklifi varmış. Neyse şimdi Mortis'e hiç karışmayalım. Ücretsiz, ücretsiz alırız abi, sıkıntı yok. Hemen şuraya bakalım. Abi burada da bir Akıncı Bo kostümü var. Akıncı Bo kostümünü alabiliriz. Onun dışında Leonard Carl. Leonard Carl güzel. Onu da alabiliriz. Bakalım dur. Şuradan bir karakter çıkmazsa, çıkartamazsak ceza olarak onlardan birisini alalım. Nerede abi burada şimdi? Ha, kutulara bakacaktık değil mi? Dur. Şimdi aksesuar çıkma şansı varmış abi. Ay, yıldız gücü çıkma şansı bile varmış. Yani efsanevi versen şu gözlüğün hatırına ne güzel olur biliyor musun? Ama bu hesabımda kutu var mı abi? Bakayım hemen şöyle. Olması... Ay, kutu da varmış. Çok güzel. En sevdiğim. Evet, o zaman önce şu kutu açılımlarına bir başlayalım. Hazır uğurlu gözlüğümüzde varken, çok çok uzun zamandır karakter de çıkmıyorken bu gözlük, bilen bilir, uğurlu gözlük. Byron'ın gözlüğü. Byron var mı abi bu hesapta? Byron yok değil mi? Varmış. Byron. Byron bak gözlüklerimiz aynı Byron. Byron gözlüklerimiz aynı. Senin uğruna oradan ne var abi çıkmayan karakter, hemen onu söyleyeyim. Efsanevi çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum da abi ben buradan Tara gelecek gibi hissettim ya. Tara gelecek gibi hissettim. O yüzden Tara gelecek abi bu hesaptan. Evet, ilk kutu açılımımızla başlayalım. Zaten çok bir kutumuz yok arkadaşlar. Hemen şuradan başlıyorum. Bastım, ne verdi? Abi 53. Bak 53. Uğurlu gözlük 53'te verirsin bir şey.
Vermedi. Dur, 53'te vermedi. Geçen 56 veya 59'da vermişti.
Abi savaş kutusundan zaten ben küsüm yani aram hiç. Aa, yıldız gücü. Savaş kutusu gözlük.
Abi savaş kutusu bana çok çok uzun zaman sonra artık bir şey verdi ya. Yıldız gücü verdi. Savaş kutusu barışıyor muyuz acaba seninle? Ama karakter gelmeyecek herhalde artık muhtemelen. Uğurlu gözlük. Bir tane de karakter verirse gerçekten tamam diyeceğim. 40 yok, 56. Abi 50'lerde artık bir şüpheleniyorum ya gelebilirim diye. Yok, yine gelmedi. Neyse, mega kutumuz da var arkadaşlar. Mega kutuyu da açacağız. Bak bundan hissettim abi. Ne geldi? Abi 48. Geldi değil mi? Sen de biliyorsun geldi değil mi? Bence de geldi. Bence de geldi. Ne geldi? Sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Ne gelecek? Hiç de bir şey gelmedi. Hemen gidelim abi. Teklifimizi açalım o zaman. Neredesin teklif? Burada. Brawl Stars'ın en ucuz teklifi diye düşünüyorum. Ama doğru mu düşünüyorum? Hiç bilmiyorum. Bakacağız artık. Yani güzel bir şey verirsen bana göre sen efsanevi bir teklifsin. Bak efsanevi. Kendim bilerek söylemedim. Efsanevi, Allah söyletti. Evet, efsanevi mi geliyor? Bak abi buradan ne yazıyor biliyor musun? Şöyle bakıyoruz, 7 yazıyor arkadaşlar. 7.
Geçen sefer 7 yazdı ya, ondan dolayı öyle yaptım galiba. Olmadı. Ne yap?
Evet. Şöyle bakalım abi ne verecek ne verecek, hiçbir şey vermeyecek zaten. Ama jeton katlayıcı severiz. Jeton katlayıcıları en sevdiğimiz. Şimdi son olarak kedimiz Mişa. Mişa uyuyor ama onun yerine ben açacağım kutuyu. Evet arkadaşlar, şimdi kedimiz, güzel kızımız Mişa'nın hesabındayız. Ya şimdi ben bu teklifleri böyle teker teker açınca sanki çok para harcamışım gibi geldi de. Aa, burada da bir tane kutusu varmış, bir dakika. Ne vardı? Evet. Abi açalım ya, ne olur ne olmaz yani. Gelir mi gelir. Hemen şuna basalım. Uğurlu gözlüğümüzü alalım ve bakıyoruz ne geldi? Abi yani büyük kutudan da 130 ne bileyim ya, mega kutudan yazarsan anca yazarsın da 130 yazar da bir karakter gelirse ne güzel olur deme diyecektim. Gelmedi. Evet, o zaman ne yapalım abi? Buradaki teklifimizi alalım ya. Mişa'ya da şu teklifi alalım. Bence bu kutudan çıkar abi. Özel tekliflerden çıkması lazım bence. Çıkar diye düşünüyorum. Yani yanlış da düşünüyor olabilirim tabii ama bakacağız yine. Ama bence yine uğrunu kanıtladı değil mi? Savaş kutusundan bize aylardır hiçbir şey çıkmıyordu. Aksesuar, karakteri geç, hiçbir şey. Sadece yıldız gücü çıkarttı ama olsun, yeterli bence. Satın almamız da tamamlandı. Yani ben hakikaten ya böyle teker teker harcayınca sanki çok para harcamışım gibi geldi. Abi 100 altını aldık. Yani şimdi bu hesap gerçekten çok şanslı. Bu hesaba biz mega kutudan 7 yazdırdık. Şimdi ne yazdırıyoruz? 6. Bak görebiliyorum 6'yı. 6 yazdı. Yeterli bizim için. 6 yazması da yeterli.
Abi.
Bize 4 veya 5'ten fazla karakter çıkarttı.
Bence yine uğurlu ya. Yine uğurlu. Bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Şöyle devam ve gidiyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi ceza olarak ne alacağız abi? Biz ceza çekeceğiz şimdi de. Burada da elmasımız yetmiyor. Shelly'yi almam ben. Shelly'yi almam. Yani başka abi Shelly'yi niye almayayım? Shelly'nin bu kostümü güzel. Bence bu alınır. Mişa'mızın hesabına bir tane de Shelly kostümü aldık arkadaşlar. Evet, Shelly'miz hayırlı olsun. Bandita Shelly de hediye olsun kedimiz Mişa'ya. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bu videolara çok çok fazla bir like gelmiyor. Bilmiyorum, herhalde çok sevmiyorsunuz mu, seviyorsunuz mu ondan da çok emin değilim ama fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Yani inmişken bir tane de like atmak çok zor olmasa gerek. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.